Arkadaşlar herkese iyi günler dilerim. Ben Serhat Durmuş. Afet Yönetim Platformu'ndan yine karşınızdayım. Bugün otuz dokuz ilçe arasından Anadolu yakasının önemli ilçelerinden Üsküdar'ı yorumlamaya çalışacağım sizin için. Üsküdar ilçesi otuz beş kilometre karelik yüz ölçümüne sahip, otuz üç mahallesi olan ve yaklaşık beş yüz otuz bir bin sekiz yüz yirmi beş kişiden oluşan nüfusuyla önemli ilçelerimiz arasında yer almaktadır. Üsküdar ilçemizin yapı stoğunu değerlendirdiğimizde bin dokuz yüz seksen öncesi yapılan binaların toplam yapı stoğunun yüzde otuz üçünü oluşturduğunu, bin dokuz yüz seksen ve iki bin yılları arasındaki yapılan binaların toplam yapı stoğunun yüzde elli ikisini oluşturduğunu görüyoruz. Buradan da e, Üsküdar'ın aslında depremden sonraki dönüşümünün sadece yüzde on beşinin tamamlandığını, yüzde seksen beşinin eski tip binalardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar toplam yapı stoğunun yüzde altmış birinin bir ile dört katlı binalardan oluştuğunu ve binaların yüzde seksen yedisinin betonarme olduğunu da hatırlatayım. Hemen zemin verilerine geçelim. Zemin verilerinde V S otuz kayma dalgası verilerine göre arkadaşlar Üsküdar'ın yüzde doksanının zemininin beş yüz ile bin metre bölü saniye arasında olduğunu, yani orta üstü iyi bir zemine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu gerçekten çok önemli bir veri. Kalan yüzde onluk kısmında ise üç yüz elli ile beş yüz metre bölü saniye altında ve arasında olduğunu görüyoruz zeminin. Bu da orta altı e, bir zayıf bir zeminden oluştuğunu gösteriyor. Yani genel olarak toparlayacak olursak aslında V S otuz kayma dalgası hızlarına göre zeminin yüzde doksanı gayet iyi. Bunu doğrular başka bir veri var mı elimizde? Evet. P G A ve P G V verilerini değerlendirdiğimizde en yüksek yer ivmesi değerinin sıfır nokta yüz beş ile sıfır nokta yirmi sekiz G arasında olduğunu, en yüksek yer hızı değer, değerlerinin de beş nokta üç ile yirmi santimetre bölü saniye arasında olduğunu görüyoruz. Bunlar da az önce söylediğimiz jeofizik verilerini doğrular niteliktedir. Ee, o zaman şu soruyu sorabiliriz. Ee, zeminin yüzde doksanı iyi olan, e, fakat buna karşılık yapı stoğunun yüzde seksen beşi depremden önce yapılmış olan, eski tip olan beş yüz otuz bin, otuz bir bin sekiz yüz yirmi beş kişinin yaşadığı Üsküdar'da bizim senaryo depremimiz meydana gelirse, e, nasıl bir manzarayla karşılaşırız? Bunu hemen değerlendirelim. E, çok ağır hasarlı yıkılabilecek bina sayısının yüz kırk altı olduğunu, ağır hasarlı bina sayısının dört yüz doksan üç olduğunu görüyoruz. Olası can kaybının doksan beş, ağır yaralı sayısının da kırk iki olabileceği öngörülmüş Üsküdar için. E, bu sonuçlara göre, e, geçici barınma ihtiyacı olacak hane sayısının da on beş bin seksen yedi hane olabileceği öngörülmüş, e, veriler arasında. Peki o zaman diğer sorumuzu soralım. E, madem E, doksan beş kişi e, ölebileceği bir manzarayla karşı karşıyayız. E, bu ölüm riski olabilecek, can kaybının fazla olabileceği mahalleler hangi mahalleler Üsküdar'da? Onlara bir bakalım. E, Mimar Sinan, Ünalan, e, Valide Atik, e, Murat Reis ve Sultantepe mahallelerinin diğer mahallelere göre e, daha fazla hasar alacağı ve olası can kayıplarının ve yaralı sayısının daha fazla olacağını e, görüyoruz. Genel olarak e, baktığımızda ise arkadaşlar e, kilometre kareye düşen insan sayısının burada e, bayağı bir fazla olduğunu, İstanbul'un ortalamasının üzerinde olduğunu görüyoruz. bir kilometre kareye düşen insan sayısı on beş bin yüz doksan beş kişi ki bu İstanbul ortalamasının yaklaşık altı katı civarında. E, bu anlamda düşünecek olursak Üsküdar'da söylemiş olduğum Mimar Sinan, Ünalan, Valide-i Atik, Murat Reis ve Sultantepe mahallelerinde oturan vatandaşlarımızın binalarını kontrol ettirmelerini tavsiye ederim. Benim genel olarak Üsküdar'la ilgili söylemek istediklerim bunlar. Afet Yönetim Platformu'nda bizi izlemeye devam edin.